Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün yine Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, e, iki bin kupaya kadar ben kastım arkadaşlar ve e, bin dokuz yüz doksan dokuz ama Dynamite'ı açtım sonuçta. E, asıl konu arkadaşlar, e, ben iki gün önce e, Brawl Stars oynuyordum arkadaşlar ve Sprout çıkardım. Bildiğiniz şöyle bir şey oldu. Bakın hemen göstereyim. Şuradaki mega kutu var ya arkadaşlar. Bu mega kutuyu açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Ondan sonra kupa yolundaki e, şu büyük kutudan aç, açtım arkadaşlar. Ve Sprout çıktı. Gerçekten çok şaşırdım arkadaşlar. Yani ben e, daha benim üç tane süper enderim eksik arkadaşlar. Rico, e, Penny ve Jack arkadaşlar. Onlar çıkacağına ve hatta destansı çıkacağına. Yani Sprout çıktı. Gerçekten sevindim ve ben e, Edgar'ı bayağı bir kastım arkadaşlar. on beş rütbe yaptım. Arkadaşlar Sprout'u ben aslında pek sevmiyorum. Yani en istemediğim e, gizemlerden biri ama e, sonuçta üstten atıyor. Yani tek hesaplaşmada pek bir iş yapmıyor ama çift, çift hesaplaşmada bayağı iş yapıyor. E, bu arada Dynamite'ımız açılmış. Hemen Dynamite alalım. Bugün arkadaşlar Sprout'la gene bir birkaç maç atı da atacağız. Tamam arkadaşlar, Sprout'u ben dört rütbe yaptım. Ee, yarın da arkadaşlar görev videosu gelecek. Bugün sizin bu izlediğiniz ikinci video olacak. Evet, yanlı yalnız gene yanım şey gene diyorum. Yanımıza Barley geldi arkadaşlar. İki atıcı karakter iş yapar mı sizce arkadaşlar? Çift hesaplaşmada bence yapabilir. Ama yanına herhangi bir karakter gelirse direkt ölür yani. Sprout'un ultisi bakın gördünüz mü arkadaşlar, önüme duvar çektim ve bu sayede Rico'yu öldürdüm. Evet de oş. Hemen şöyle önüme duvar çektim arkadaşlar. Ya aslında çok güzel yani. Ee, canınız az diyelim ee, ve ultiniz açık mesela. Hemen önünüze duvar çekiyorsunuz. Evet arkadaşlar ilk maçımız e, bitti.
Bu Barley'i aslında sevdim arkadaşlar. En azından yani böyle A F K değil yani. Çünkü A F K'ları gerçekten yani sevmiyorum. Gıcık oluyorum yani. Hem Sprout'un atışları hızlı yani attığınızda direkt yere iniyor yani. Rakibi tutturma olasılığınız aşırı yüksek yani çok yüksek. Ama arkadaşlar e, Sprout'la oynayacaksanız tek hesaplaşmaya girmeyeceksiniz yani çünkü sıkıntı olabiliyor. Ya Sprout'la arkadaşlar biraz elimin alışması lazım. Ama bence şu anda kötü oynamıyorum yani. Ve kazandık büyük ihtimal. Arkadaşlar iki tane e, on yüklü atıcı karaktere karşı bence yani pek şansları olmuyor arkadaşlar diğer takımların. E, belki Dynamike'la da biraz oynayabiliriz. Ha, bu arada arkadaşlar bu videoda söyleyeyim. E, bildiğiniz üzere size Stick War Legacy'de arkadaşlar şey sizin Spartan'ı ver, Spartalı'ya verdiğiniz yükseltmeler hem altın Spartan'ı hem de e, elit birliğine gelen Spartalıları etkiliyor demiştim arkadaşlar. Ben altın okçuyu da denedim e, görevlerde. Bize Kayra, sadece Kayrider'ın saldırdığı görevde arkadaşlar. İlk başta hiç yükseltmedim okçu. Altın okçu ben kullandığımda kırk dört, kendi vurduğunda yirmi iki vurdu. E, ikinci tekrar girdim arkadaşlar. Okçunun hasarını bu sefer full yaptım. E, bu sefer arkadaşlar yetmiş altı vurdu ben kullanınca. Yani arkadaşlar sizin okçuya verdiğiniz e, yükseltmeler zaten bir tane yükseltmesi var. Aa, o da hasar. Altın okçuyu etkiliyor. Ya bence saçma arkadaşlar. Niye etkiliyor yani bilmiyorum yani. Bence etkilememesi lazım. Hem ya sonuçta altın yani kendi bilmiyorum yani. Bence ona bağlı kalmaması lazım ama neyse. Elit birliğinde gelen okçulara etkiliyor mu okçuların yükseltmesi? Büyük de etkiliyordu arkadaşlar yani. E tabii şu an düşük e, kupada olduğumuz için arkadaşlar çok zorlanmıyoruz.
Tamam arkadaşlar, bu maç da bitti. Sprout'ta son maç oynayalım arkadaşlar. Hatta hatta ki zaten Barley de herhalde orada e, şey yaptı. Çıktı. Bu arada arkadaşlar ben çok yani video dışında yaklaşık iki yüz kupa kastım çünkü görevleri e, yaptım arkadaşlar. Bayağı arda arda kastım arkadaşlar karakterli Jesse'yi falan. E, pardon ben şeye girecektim. Elmas kapmacaya girecektim arkadaşlar o zaman ya da bir şey de olmaz ya sonuçta. Elma, elmas kapmaca falan yani elmas takımlı oyunlarda da Sprout çok iyi arkadaşlar. Sonuçta duvar yapabiliyorsunuz yani engelleyebiliyorsunuz e, takımların elmas almasını karşı düşmanın ya da top almasını savaş topunda. Arkadaşlar öldüm ya, Dynamike bir gelmedi. Evet arkadaşlar orada bir kesinti yaptım küçük. Arkadaşlar evet dediğim gibi Sprout'un dibine biri girince arkadaşlar yani pek bir şansınız yok yani. E bu arada Brawl Pass'ten bir şey geldi. O Edgar. Arkadaşlar Edgar'ı bu arada ben gerçekten çok sevdim. En sevdiğim karakterler arasına girdi. Ya çok sevdim. Normalde ben sevmemiştim ilk geldiğinde ama gerçekten güzel karaktermiş arkadaşlar Edgar. Zaten on beş rütbe yaptım. Bakın mesela şimdi ultim açık ya. E, yanlış yaptım ama sonuçta diğer gelenleri engelleyecek biraz olsun.
Arkadaşlar bir an video gitti sandım. Özür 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 özür. Pardon. Arkadaşlar o zaman zaten maçı aldık. Bizim takım son anda bir hata yapmazsa aldık. Tamam arkadaşlar bu videodan bu olsun. Brawl Pass'teki ödülümüzü alıp e, videomuzu bitiririz. Bir an arkadaşlar sol, sağ tarafa gitmiş. Ee, arkadaşlar kime verelim? Hadi Dynamike'e verelim. Yeni geldiği için o da. Tamam arkadaşlar o zaman bu videodan bu olsun. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.